Son olarak Galatasaray'da forma giyen Taylan Antalyalı açıklamalarda bulundu. 30 yaşındaki oyuncu sarı kırmızılı ekibe transferi hakkında dikkat çeken ifadeler kullandı. Galatasaray'dan ayrılan ve bonservisi elinde olan Taylan Antalyalı, A Spor'a açıklamalarda bulundu. Tecrübeli oyuncu sarı kırmızılı ekipteki günleri hakkında dikkat çeken sözler kullandı. Kariyeri, Bucaspor'da profesyonel olan Taylan Antalyalı daha sonra Gençler Birliği, Kayseri Erciyes Spor, Hacettepe, Erzurumspor FK, Galatasaray, Ankaragücü, Samsunspor ve Bodrum FK'da oynadı. Bonservisini elinde bulunduran milli futbolcunun güncel piyasa değeri 900 bin euro. Hayalimdi, Galatasaray'a transferi hakkında konuşan Taylan Antalyalı, Galatasaray'dan teklif gelince bu konuyla alakalı çok fazla düşünmeme gerek kalmadı. Galatasaray'da forma giymek çocukluk hayalimdi. Fatih Terim gibi çok üst düzey bir hocayla çalışma fırsatı buldum, gelişimimde çok önemli katkıları var, dedi. Osimhen'in gelmesine şaşırdım. Victor Osimhen hakkında konuşan Antalyalı, geçen sezon Victor Osimhen'in gelmesine şaşırdım. Osimhen'in Türkiye'ye gelmesi bence inanılmaz bir şeydi, ifadelerini kullandı.